Ünlü sanatçı Seren Serengil acı haberi paylaştı. Seren Serengil'in veteriner kontrolünde tedavi edilen Pomeran cinsi köpeği Noy Noy hayatını kaybetti. Seren Serengil acısını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Seren Serengil'in köpeği Noy Noy bilinmeyen sebeple rahatsızlandı. Veteriner kontrolünde tedavi edilen Noy Noy'un 5 kez kalbi durdu. Sosyal medya hesabından ağlayarak yardım isteyen Seren Serengil, Noy Noy'un kalbinin 6. kez durduğunu ve bu kez dayanamayarak hayatını kaybettiğini söyledi. Can dostunu kaybetmenin acısını yaşayan Seren Serengil sosyal medya hesabından duygusal bir ifade kullandı ve şunları söyledi. Canım oğlum, kalbim Luli'nin, Noynoy'um, bu sabah sensiz uyandım. Nasıl bir boşluk, nasıl bir sensizlik, ben bütün acılarımın yerine hep seni koydum. Çocuğum olmadı, seni koydum. Aile kuramadım, yerine seni koydum. O kadar mutluyduk ki hayatımdan memnun olma sebebimdin. Huzurumdun, yeter ki sen ol da varsın, hiçbir şey olmasındı. O kadar pansumanımdın, sen ben Tokyo ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçının paylaşımına sosyal medyada birçok başsağlığı mesajı geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.